Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size mükemmel haberlerim var ya. Şanslısınız, hadi yine iyisiniz. Supercell bana bir hesap verdi. İçinde 8000 taş var. Ben de geliyorum bugün dükkandan buradaki 1200 taşı da bak, Supercell'in verdiği 8000 taşın üstünde kendi cebimden 1200 taş yatırıyorum ve 9200 taş oluyor. Bak gelecek, çıkacak yukarı bak. Aa, çıkmadı, bu şekilde geldi. Tamam diyorum ve şu anda 9200 taşım var. Çok güzel. Supercell dedi ki kardeşim ben sana böyle Ramazan kutusu hesabı veriyorum. Ramazan'a özel. Hesabı takipçilerine hediye et. Ama hediye etmeden önce 100 tane mega kutu aç dedi. Ve en önemli kısma geliyoruz arkadaşlar. Sizi ilgilendiren kısım. Öncelikle ben Brawl Pass'ten başlayayım. Brawl Pass'i bir etkinleştireyim. Tamam mı? Etkinleştireyim. Etkinleştirirken size anlatacağım ben şimdi durumu. Bu hesapta her karakter çıktığında canlı yayında yapacağız bunu arkadaşlar. Şu anda başlıyoruz. Canlı yayında devam edeceğiz. Bugün saat 9'da YouTube üzerinde canlı yayın var. Mükemmel bir canlı yayında. Bu hesaptaki bütün elmasları bitireceğiz ve her karakter çıktığında bakın neler yapacağız. Söylüyorum bak. Diyor ki Supercell efsanevi ya da kromatik karakter çıkarsa 25 kişiye 25 TL kod. Bu arada açmaya başlayayım ben. Bakalım karakter çıkacak mı? Bakayım, bakayım. Evet çıktı. Ne çıkıyor mesela? Poco çıktı. Ender Savaşçı çıktı. Ender çıkarsa bir kişiye 25 TL diyor. Tamam, bir kişiye 25 TL'yi veriyoruz. Devam edelim bakalım. Akşam da devam edeceğiz dediğim gibi saat 9'da. Canlı yayında YouTube üzerinden olacak bakın. Canlı yayını kesinlikle kaçırmayın. Bu arada like atmayanlar var videoya galiba. Lütfen like atın bak, Asel'le beraber like atmanızı isteriz. Bak çıktığı anda ben şey yapacağım. Süper Ender çıkarsa 3 kişiye vereceğim. Üzerine eklenecek. Şu anda birden gidiyoruz. Destansı çıkarsa 5 kişiye üzerine eklenecek dediğim gibi. Gizemli çıkarsa 10 kişiye. Efsanevi ya da kromatik çıkarsa kaç kişiyeydi? 25 kişiye birden ki şu anda zaten 30. seviyede kromatik var yani, anladınız mı? Şuradan hafif şey yapayım. Supercell'in ikinci sürprizini de size şey yapacağım, göstereceğim. Şey yapacağım, şey yapacağım, şey yapacağım, şey yapacağım. Lan cümle kuralı, şey yapacağım da cümle bitirilmez. El Primo geldi. 2 kişiye 25 TL oldu arkadaşlar. Canlı yayına gelmeniz gerekiyor ama. 2 kişiye 25 TL. Dur. Gale'a kadar geleyim. Gale'dan 25 tane birden alayım. 27 kişi olacak ama aralarda böyle destansılar, gizemliler falan da çıkacak. Dediğim gibi o taşı bitireceğim ben. O taşı bitireceğim. Belki de 100 kişiye birden 25 TL vereceğiz. Ve üstüne bu hesabı da size vereceğiz. Anladınız mı? Üstüne bu hesap da sizin olacak yani. Öyle bir canlı yayın bu. Ya, acayip bir canlı yayın. Ben ne yapıyorum ya? Supercell ne yaptırıyorsun sen bana ya? Geldin mi? Ne geldin? Süper Ender geldi. 3 kişiye daha, toplamda 5 kişi oldu şu anda. 5 kişiye 25 lira veriyoruz akşam. Devam ediyorum. Geldin mi? Gel lan. Gel işte. Ben abi açmaya devam ediyorum şu anda. Açmaya devam ediyorum ama dur dur dur. Açacağım. Gale'a kadar açacağım da önce bir şey duyurmam lazım size. Şuradaki kutuları görüyor musunuz? Bak şimdi neler çıkacak içinden. Supercell o mega kutunun içerisinden bunu ve bu ruloyu yolladı. Bunlar bakalım neymiş. Ben biliyorum ama siz de görün. Ulan Supercell ne orijinal bir fikir ya. TARA'nın kartları abi. TARA'nın kartları.
Tara elinde kart taşıyor ya. Bunlar da Tara'nın kartları. Gördünüz mü? Vay be. Vay be. Canlı yayında bu hesap bittikten sonra Tara'nın kartlarından 10 tane challenge yapacağım arkadaşlar. Mesela kırmızı görevi yapamazsam arkadaşlar 2 kişiye 25 TL vereceğim. Bu zor bir görevmiş. Mesela diyor ki kiminle tek başına. Nerede? Tekli hesaplaşmada nasıl Nita ile en az 2 rakibi ayıyla öldürmüş. Vay, zormuş gerçekten. Evet, görev burada görmüş olduğunuz gibi. Hepsinin arkasında görev var. Eğer mavi görevi, mor görevi yapamazsam orta görevmiş bu. 5 kişiye 25 TL daha. Mavi görevi yapamazsam 10 kişiye 25 TL daha. Bu kolay görevmiş. Kolay görevi yapamayınca daha çok kişiye ödül veriyorum. Aynı zamanda sarı görev özel görevmiş. Yapamazsam 4 kişiye 25 TL. Bunun gibi aralarından rastgele 10 tane seçip 10 challenge yapacağım. Yani bu hesap bittiğinde arkadaşlar kaç kişiye 25 TL vereceğimizi bilmiyorum. Ben tahmin ediyorum ki en az 60-70 kişiye 25 TL vereceğiz. Üstüne Tara'nın kartlarından da vereceğiz. Yani 100 küsür kişiye 25 TL vereceğiz bu akşam. Ve aynı zamanda bu hesabı da vereceğiz ya. Lan bu hesabı da vereceğiz. Bak görüyorsun, geliyorum geliyorum. Bak Gale alıyorum. Gale çıkarsa neydi? 25 kişiye daha 25 TL. Rulonun içerisinden de bu poster çıktı. Çok kıyak bir poster. Çok sevdim. Duvara asacağım. Anlayanlar vardır. Muhtemelen anlamayanlar da vardır. Anlamayanlar mutlaka canlı yayına gelsin arkadaşlar. Canlı yayında biz zaten bunu çözeceğiz beraber. Yani her karakter çıktığında ya bekliyoruz yani şu anda karakter çıkmasını. Karakter çıktığında üzerine 25-25 TL ekleyeceğiz enderliğine göre. Üstüne Tara'nın kartlarıyla beraber devam edeceğiz. Görevleri yapamazsam yine 25 TL 25 TL üzerine ekleye ekleye gideceğiz yani, anladınız mı? Yani muhtemelen 100 küsür kişiye dediğim gibi bu akşamki canlı yayında çok rahat bir şekilde 25 TL verilecek 2500 TL değerinde ve geldi Penny mesela. Kaç kişiye daha geliyor mesela? Süper Ender çıkarsa 3 kişiye veriliyordu. 5'te 8 oldu. Şu andan itibaren 8 kişi arkadaşlar. Canlı yayında devam edeceğiz yani. Bu böyle devam edecek. Ve aha bir tane daha Süper Ender. 11 kişi oldu daha şimdiden. 11 kişiye 25 TL akşama veriliyor daha şimdiden. Daha 8000 taş daha duruyor yani, anladınız mı? Yani neler neler çıkabilir ve Rosa geldi. Rosa Enderler bir kişiydi. 11 12 oldu. Şu andan itibaren 12'ye. Bak Gale'i en son alacağım. Gale'i en son alacağım. Gelelim bu büyük kutulara. Büyük kutulardan bir şey çıkacak mı bakalım. 12 olmuştu değil mi? Aynen. Ben editlerken de bakarım. 12 kişiden gidiyorduk. Evet. Şurada mega kutu var. Mega kutulardan bir şey ver ama ya. Gerçekten destansı çıkarsa arkadaşlar. Ne veriyordu destansıya? Bakayım. 5 tane veriyordu. Gizemli çıkarsa 10 kişiye birden veriyordu. Aynen. Ve kromatik geldi arkadaşlar. Kromatik kendi kendine geliyor. Kromatik gelince 25 kişiye birden veriyor. Yani biz 12 kişiydik. Tamam mı? 12'ydi. 25 kişiye daha geldi. Ne oldu siz söyleyin? Tam 37 kişiye birden akşam daha şimdiden verilecek. 37 kişiye birden. <clears throat> Supercell'i gerçekten çok tebrik, tebrik ediyorum. Çok enteresan bir içerik yapmışlar ve bu içerikte beni görevlendirdiklerinden dolayı, bana bu içeriği sağladıklarından dolayı çok teşekkür ederim kendilerine ya. Gerçekten. 40. seviyeye kadar gelmek istiyorum. Zaten mega kutu falan filan da açacağız. 40. seviyeyi bitirelim, ondan sonra bitsin diye düşünüyorum. Bakalım canlı yayına gelmeden şu anda 37'den gidiyoruz. Bakalım canlı yayında da muhtemelen birçok karakter çıkacaktır. Bakalım kaç olacak diye düşünüyorum. Ama aynı zamanda bu hesap birine verileceği için ve geldi, Jackie geldi. 37'den 3 tane daha 40 kişi oldu. 40 kişiye 25 TL. Yani tam 1000 liradan gidiyoruz şu anda. Brawl Pass'e açılmış, bir sürü karakteri çıkmış. Bu hesap aynı zamanda sizlerin de olacak yani. Hani hesabı da sizden birine veriyor. 25 TL'leri de sizden. Ne yapıyor bu Supercell? Ne yaptı ki? Belki de şu ana kadar yapmış olduğu en güzel çekilişlerden biri falan ve bunu bir canlı yayında bana verdiler. <laughs> Ağlayacağım yarabbim. Gerçekten çok güzel bir olay ya. Çok sevindim ya. Hem de YouTube'dan. Yani böyle binlerce kişi falan izleyecek. Gerçekten çok iyi olacak. Şu mega kutulardan da bir şey çık ve artık yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim diye düşünüyorum. Çıksaydın ya. Niye çıkmıyorsun ya? 8000'de bırakmamız için 4 tane daha açmamız gerekiyor. 1, 2, 3 ve 4. Ya şurada bir tane mega kutu var. Onu almak için bir tane daha bastım. Tamam. Nasıl olsa 8000'den sonra bir kere 80 taşa mega kutu açacağım. 30 taş veririm, buradan şey yaparım. Nasıl mantık? Anladınız mı? Bu güzel bir mantık. Evet. Devam edelim. Devam edelim. Mega kutudan bir şey geleceksin. Gelmedi yine ya. Abi 40'ta kaldık. Bakalım canlı yayında kaça kadar çıkacağız. Daha TARA'nın kartlarının görevleri de var. Aynı zamanda bu hesapta daha 8000 var. Ben muhtemelen 150 kişiye birden vereceğimizi düşünüyorum şahsen. Cidden 150 kişiye verebiliriz yani. Şöyle bir hesap yapalım. 25, 25, 50, 75, 100. Gizemliler 10 kişiydi. 110, 120, 130, 140, 150, 160. Destansılar 5 tane 25 TL'ydi. 160, 165, 170, 175, 180, 185 tane daha çıkma ihtimali var 25 TL. 185 kişiye çıkma ihtimali daha var. Biz 40'tan gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Gerçekten akşam ben de çok merak ediyorum. Vallahi TARA'nın kartlarını çok sevdim ama şunların şıklığına bak, kuşa kağıda basılmışlar ya. Her birinin arkasında bir de görev var ya. Vallahi mesela şöyle rastgele bir bakayım neymiş. Şöyle göstereyim size. Kiminle tek başına? Nerede elmas kapmaca? Nasıl Rosa'yla süperin açıkken rakibine öl. Mesela, anladın mı? Bir de özel görev okuyayım size, çok güzel. Kiminle? Asel Sina'yla. Nerede istediğin modda nasıl yönlendirmeyi senin yaptığın, Asel'in sadece ateş ettiği bir oyunu kazan. Oo! Asel nasıl ateş edecek? <laughs> Mouse'a basacakmış Asel. Allah'ım. Allah'ım. Çok iyiymiş ya. TARA'nın posteri nasıl oldu? He?
Güzel oldu, kıyak oldu da en sevdiğim savaşçı Supercell sayesinde Tara olacak ya. Ulan odamda posterini taşıyorum Tara ya. Nereden nereye, vay be. Bu videoda ne kadar söyledim bilmiyorum ama mutlaka arkadaşlar saat 9'daki canlı yayına gelmeyi unutmayın. Kazanma şansınız gerçekten çok fazla. Yani neredeyse 200 kişiye yakın kişiye 25 TL vereceğiz. Aynı zamanda hesap vereceğiz yani. Mutlaka olun o canlı yayında. Sağda solda iki tane video var. İkisinden birine gidin. Burada bir karikatür var. Mutlaka kanala abone olun. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.